Muhtar emmi, bu kilisenin mezarlığında bir define gömülüymüş. Allah'ın izniyle bu defineyi bulup aydınlığa çıkmak niyetimiz.
Bak bu haritayı alıyorsun, bu define haritası bu.
Ne?
E neredeymiş yani bu define şimdi?
İstanbul'da.
Girin! Hoca! Lan hoca! Hayatın pahasına saklıyorsun bunu.
Boynunuzdaki muskaya ihtiyacımız var.
Eğer siz muska diye elimize bu haritayı tutuşturmasaydınız bütün bunları yaşamayacaktık.
Nerede lan benim haritam? Nerede?
Siz bunu eczacıya gösterdiniz mi? Doktor yazısı gibi abi, bir şey yok bunda. Hayır böyle bir alfabe yok yani, böyle bir dil yok amına koyayım.
Ee, bir arkadaş verdi bize.
Abi bunu alın, o arkadaşa geri götürün. Alın siktirin gidin buradan abi. Siktirin lan, siktirin lan.
Sen başlı başına bir hayal kırıklığısın Raşit.
Seyfettin amcayı kaybettik.
Ne? Papazanti el öpüyor.
Sakos!
Bir maceraya giriyoruz arkadaşlar. Hadi hayırlısı.
Benzin bitmiş olmasın?
Yok imkansız, baktım fulldü.
Hala full.
Abi az yakıyor demek ki.
Lan ne alakası var geri zekalı?